Affan arıyor. Affan arıyor. Melih'e bir şey mi oldu? Alo Affan. Melih'e bir şey mi oldu?
Anne.
Annem, oğlum. Oğlum iyi misin anneciğim? Cevap versene. İyi misin?
Şişt, bana bak. Bana bak. Sana ezberlediklerimi söyle çabuk hadi.
Anneciğim, konağa gelsene. Biz seni çok özledik.
Geleceğim anneciğim. Geleceğim. Gelip seni alacağım. Merak etme anneciğim.
Al beni anne. Durmak istemiyorum ben burada.
Ezberlettiklerimi söylesene velet. Babam çok üzüldü, seni çok seviyormuş desene. Hadi.
Anne, babam çok üzüldü. Seni de çok seviyormuş.
Affan, Affan. Rahat bırak çocuğu. Sen ne biçim bir adamsın? Sen ne biçim bir babasın?
Beceriksiz velet. Ulan bir işte düzgün yap be. Sırıtma lan, sırıtma.
Babacığım.
Lan bir dur. Berbat ettin her şeyi. Berbat ettin her şeyi. Sırıtma lan. Sırıtma karşımda.
Affan! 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 Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim Affan Demirkan! Vurdu. Oğluma vurdu. Vurdu. Çekil. Çekil.
Dur.
Bırak.
Dur, hiçbir yere gidemezsin.
Bırak.
Dur bekle.
Çekil.
Anne, anne dur anne.
Öldüreceğim. Öldüreceğim seni Affan.
Babam annemi temizlerim.
Başka yolu yok, seni öldüreceğim.
Aslan delik eder bu sefer.
Bekle. Bekle, bu şekilde bir yere gidemezsin. Gidemezsin.
Oğlumu dövüyor. Beni dövüyor. Kızımı dövüyor. Hepimizi dövüyor. Yeter artık. Benim oğlumun doğuştan bir hastalığı var. Benim oğlumun ilgiye, şefkate ihtiyacı var ama o dövüyor. Dövüyor. Ben senin yüzünden oğlumun yanına gidemedim. Öldüreceğim. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim.
Gidemezsin. Bu şekilde bir yere gidemezsin. Dur bekle.
Anne. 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 Annem. Anne.
Sakin ol. Birazdan kendine gelir.
Annem.
İyi bak annene.
Annem.
Melik. Ah, Melik.
Anne, su iç.
O nerede? Gitti mi?
Seni bıraktı, sonra da gitti.
Melik. Benim Melik'e gitmem lazım. Yoksa geri mi geldi? Melik. Melik. Oğlum. Allah'ım sana şükürler olsun. Melik. Oğlum sen nasıl geldin buraya anneciğim?
Çok ağladım ben konak. Ama bir adam geldi sonra. Sakallıyı böyle değil mi? Seni annene götüreceğim dedi. Korkma dedi. Annen seni bekliyor dedi. Bir de kapıdaki abileri falan dövdü ondan sonra. Omuzlarına, yüzlerine vurdu. Ondan sonra kaçtık, koştuk, koştuk. Sonunda kurtulduk. Ondan sonra beni buraya getirdi. Yanağımdan öptü. Ben gitme dedim ama o gitti.
Melik. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.